Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz bu renkli pirinç pilavı yapıyoruz bugün. Ee, evde olan malzemelerle, dondurucuda şimdi bezelyeniz vardır. Ee, bir havuç, bir bardak bezelye, tereyağı, iki bardak pirinç, tabi nüfusa göre ee, yıkadım, ıslattım. Ee, şimdi tavaya bir bardak yağ koydum. Havucumu koyuyorum. İyice kavrulmasını bekliyorum. Rengini yağ versin. Yani ne kadar kavrulsa o kadar lezzetli ve rengini vermiş olur yağ. Bezelyemi aktardıktan sonra güzel bir kavuruyorum. Pirincimi aktarıyorum. Pirince göre bir beş dakika on dakika kavrulması gerekiyor. İyice kavurduktan sonra tuzumu atıyorum, bir tatlı kaşığı. Nasıl isterseniz tadına bakarak atabilirsiniz. Evet, bir güzel kavuruyoruz. dört bardak suyumu kaynattım. Ee, kaynamış suyum duruyor. Çok lezzetli bir pilav. Şimdi pirincim kavruldu, suyunu aktarıyorum. dört bardak kaynattım. üç bardak su koyuyorum. üç buçuk bardak. Tabii pirinçten pirince de fark ettiği için bir kaşık tereyağımı atıyorum. üç dakikadan sonra altını kısıyorum. Kısık ateşte demlensin. Şöyle güzel bir renk oldu. İştah açıcı bir renk. Çok güzel duruyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlerin eline sağlık, afiyet olsun.